Kılıçdaroğlu'nun yeğeni bankamatik memuru çıktı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeğeni Rojda Karadaş'ın işe gitmediği halde Beşiktaş Belediyesi'nden maaş aldığı iddia edildi. Karadaş'ın Beşiktaş Belediyesi iştiraklerinden Beltaş A Ş'de işçi olarak çalıştığı ve yakın zamanda Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı sözleşmeli personel statüsüne yükseltilerek özlük haklarının iyileştirildiği öne sürüldü. Resmi kayıtlara göre Kılıçdaroğlu'nun yeğeni Beşiktaş Belediyesi'nde defalarca işe alınıp çıkarıldı. yirmi yedi Aralık iki bin on sekiz tarihinde belediyede çalışmaya başlayan Karadaş'ın otuz Ağustos iki bin on dokuzda çıkışı yapıldı. Hemen ertesi gün bir Eylül'de yeniden işe başlayan Karadaş'a bir yıl sonra yirmi dört Eylül iki bin yirmide bir kez daha çıkış verildi. Karadaş geçen yıl yirmi beş Eylül'de ise belediye meclis kararıyla sözleşmeli personel statüsüne yükseltildi. Kılıçdaroğlu'nun ağabeyi Yusuf Ziya Kılıçdaroğlu'nun torunu Rojda Karadaş'a sözleşmeli personel olmasına rağmen araç tahsis edildiği ve Karadaş'ın üst düzey yöneticilerle gezilere katıldığı belirlendi.